Asist Analiz ailesinden herkese selamlar. Alanya'dayız. Maçı bitirdik. Alanyaspor bir, Galatasaray bir. Son on üç hafta bir galibiyet. dört maçlık bir yenilgi serisi. Torrent'in ilk puanı Alanyaspor'da Farioli ile üçte üç yapmıştı. Evet, skor Galatasaray açısından iyi diyebiliriz ama oyun yetmiş beşten sonra on kişi kalan bir Alanyaspor vardı. Şimdi iyiden başlayayım, bir de kötüden. Ee, iyi dersek bugün İsmail Çipe ya da Fatih Öztürk Galatasaray kalesinde olsaydı Galatasaray Alanya'dan net şekilde yenilgiyle dönerdi. Hani Galatasaray kalesinde bir kaleci gördük Muslera'dan sonra, öyle söyleyeyim. Neden kaleciyi çok övdüm? Çok mu kurtarış yaptı? Hayır, ama saha içi çok ağırlığı vardı. Yani kullandığı out atışlarında bile Galatasaray hani belli bir Barcelona altyapısını aldığı çok rahat ki Marafona da ligimizin en ayağına hakim kalecilerinden, Marafona gibi bir tecrübeli ismi hiç sırıtmadı. Pena yirmi iki yaşında daha kariyerinin başında. Artı hem ilk yarı hem ikinci yarı iki tane, üç dört tane de çok net kurtarış ki sonda sanki Emre Akbaba'nın o Alanyaspor on kişi kaldıktan sonra, yani İsmail'in o bölgeden merkezden yediği goller çok duruş hatası. Bana çok güven verdi, onu söyleyeyim. Evet, yabancı kontenjanı, yedek kaleciniz de yabancı sonuçta. Muslera döndükten sonra az kaleci olacağını düşünüyorum. Yani iki tane yabancı kontenjanı kalede kullanmanız mı ama artık hani Galatasaray'ın gemiyi bir limana yerleştirmesi gerek. En azından Muslera dönse de dönmese de bir kaleci problemi olmayacak. Bunu çok net şekilde bugün gördük. Bu olumlu. Olumsuz taraf, ne yazık ki ben böyle oyuncu özelinde çok eleştirmeyi sevmem. İnanın e, offside'la çalınan e, bir çok da ince offside olacaktı. Berkan'ın bir sağ ele at- atamadığı gol var mesela. O yüzden demiyorum ama hani bazen bazı oyuncular büyük takım futbolcusu olmuyor, olamıyor o hamur. Giderek özgüveni dibe vurmuş. Ki e, Torrent'te şöyle yaptı. Pulgar'ı oyuna aldığı sırada Taylan oyundan aldı. Berkan'ı tuttu ama bence yani ilerleyen haftalarda orada Pulgar oynamaya devam eder. Berkan yerine ama Taylan, ama Emre Kılınç, ama Feghouli olmuyor yani. Pulgar'ın bugün bir sarı kart gördüğü pozisyon var mesela. Berkan öyle fauller de yapamıyor. Yani rakip çok geliyor. İşin savunma kısmını da ben çok beğenmiyorum. Sadece koşuyor. Çok top kırıyor. Yani Pulgar'ın birkaç tane attığı uzun topu gördüm. Yok, Berkan atamıyor. Yok yani. İşin e, özgüven kısmı hiç beğenmedim. Öyle söyleyeyim. Hani lafı nerede toparlayacağımı bilemedim. Hani sırf salt boş kaleye atamadı. Onu da atması gerek Galatasaraylı bir oyuncunun ama yani oyunun birçok kademesinde ben Berkan'ı beğenmedim. Öyle söyleyeyim. E, işin hani tamam dinamizm, mücadele kısmı var diyoruz ama o kısımlarda da ben çok iş yaptığını düşünmüyorum. E, Galatasaray zaten yani haftalardır kötü. Ya da şöyle söyleyelim şimdi. Fatih Terimli en zirve yapan takım benim için o Elmander'li Ebueli takımdı. O takımın jokeri Riera'ydı. Sol beke koyuyordun, sol öne. Şimdi bu takımın jokeri Van Aanholt. Sağ bek oynuyor, sol bek oynuyor, orta saha oynuyor. Olmaz yani. E, Fenerbahçe'de Ersun Yanal bu hatayı yaptı. Bir oyuncunun yerini değiştirerek e, e, hatırlıyorum işte Dirar e, sol beke, Jailson stopere, böyle karman çorban bir takım oluyordu. Galatasaray'da şimdi işte Ömer Sağ bek, sol bek, Van Aanholt sağ bek, sol bek olmuyor. Ömer dersek de yani ben Ömer'i şöyle artık bek oynamaması gerektiğini düşünüyorum. E, taçtan bir pozisyonda Efecan pozisyona girdi. Yani taçtan rakibini kaçırıyor. Ya bilmiyorum, bir de maçta üşenmeyip saydım. Alanyaspor'un taçları abartmıyorum. bir ya da iki saniyede kullanılıyor. Direkt oyun içindeler. Ama Marafona'ya ama öne. Galatasaray'ın zaten taçlardan, o ataklardan bir şey olmayacağı ortaya çıkıyor. Yani oyun şeyi. Farioli'nin enerjisini çok beğendim. Onu da söyleyeyim bu arada. Ee, hakikaten sahaya dokunuşları ki maçın ilk yarısı bir pozisyonda da Galatasaraylı oyuncu Kerem yerde kaldı. Hemen top atmasını söyledi Bora'ya önünde. Hani o anlamda da ben sportmenliğini de beğeniyorum. Ee, kartı konuşmuyorum. Kart çok net kırmızı. O olmasa da maç bir bir ama hani Galatasaray iki bir yapmazdı. Alanyaspor iki bir yapabilir miydi? Bilemiyoruz. bir birden sonra da Alanya bu arada iki bir yapabilirdi. Çok net bir kırmızı kart. Ee, Babel haftalardır burada e, söylüyorum size. Yani sol açık veya sağ açıktan ziyade ileri uç forvet olarak elinizde Babel varsa kullanmanın yolunu arayacaksınız. Bugün de ben işe yaradığını düşünüyorum. Aldığı kırmızı kart dışında da birkaç pozisyon en azından Pena'nın uzun toplarını çok rahat tutabildi. Galatasaray iyi değildi. Kolay değil. İki haftalık bir süre. Hep fiziksel ağırlıklı, çift idmanlı çalışmalar. İşin teknik taktik kısmı zaten hani sağ bekiniz Ömer Bayram, sol bekiniz Van Aanholt. Orada bir ara Van Aanholt zaten sağ bekte başlamıştı. Orası güven vermiyor. Stoperlere gelirsek Marka sürekli faul almaya konsantre. Nelson'un şunu beğenmiyorum. Servet Çetin de onu yapardım. Gelen topları rastgele uzaklaştırıyor. Yani onu bir takımda kalmasını sağlayacak. Bazen çok kolay merkeze toplar atıp dönen toplar Galatasaray'da oluyor. Torrent'in taktik bilgisini sorgulayacak değilim ama şöyle bir hata yaptı bence oyunun başında. Farioli'nin en temel özelliği rakibi üstüne çeker hani presle. Galatasaray yaptığı her preste dönen toplar Galatasaray kalesinde pozisyon oldu. Hatta bir pozisyon üçe üç gittiler. Uzaktan ya Efkan ya Emre Akbaba şut denedi. Yani birkaç pozisyon buldu Alanyaspor. Golün sinyallerini verdi. Zaten bir Eduardo'nun direkten dönen topu vardı. E çok kolay kornerler yiyor Galatasaray. Onu da söyleyelim. Ve o kornerlerden bir tanesinin dönüşünde zaten e, golü yedi. İlk yarı beşte bıraktım. Herhalde maç boyu ona yaklaşmıştır Alanyaspor'un korner sayısı. Hani sadece bunu istatistiklere bakarak değil. Hani göz kararı söylüyorum. Bu kadar çok korner yaratmamalı. Her şeye rağmen en azından direkt kornerden e, gol yemiyor Galatasaray. Böyle bir huyu var. Direkt kornerlerden gol atmaktan ne kadar zorlanıyorsa en azından e, kolay gol yemiyor kornerden. O da bir teselli diyelim. E, Pena dışında övecek birini bulamıyorum. E, Pulgar'ı beğendim, öyle söyleyeyim. En azından yaptığı faul bile bir kalite. O sarı kartı gösterdiği. E, doğru bir oyuncu. Şimdi bu takıma Pulgar, ileri uca Gomis, sağ beke de Sacha Boey. Sacha Boey Perşembe geldi. Şimdi sorular da olabilir ilk on bir özelinde. Ben sadece Torrent'i e, bek tercihinde eleştiriyorum. En kötü Oğulcan'ı kullanırsınız yani. Ters ayaklı biri olmaz ki. Ligin ilk yarısındaki maçı hatırlayalım. Alanyaspor sağ beke Van Aanholt geçtiğinde o ters ayaktan Borja ile yüklenip gol atmıştı ve oyun kurgusunda da bence Farioli mat etti diyebilirim ilk otuz dakikada. Daha Alanyaspor'un istediği oyun oldu. E, şans bu sefer Galatasaray'ın yanındaydı. Geri düştüğü gibi kornerden dönüşte golü buldu ki Juan Fran'a çarpmasa çok da gol olabileceğini ihtimal vermiyorum o pozisyonun. Yani zor bir top değildi Marafona için.
E, istihbaratlarını paylaşırım hafta boyunca. İlk on bir e, özelinde şunu söyleyebilirim. Hani neden Babel? E, idman performansı Halil'in düşük. Artı oyunda da temposunu çok düşük buluyor e, Torrent. altmış dakikalarda zaten oyundan alıyordu. O yüzden Babel'le başladı. Feghouli'yi hiç beğenmedim, öyle söyleyeyim. Kenardan girdi. Oyun aklı var diyoruz ama fizik yerlerde. E, Morutan bir pozisyonda, hatta o pozisyon dönüşü Emre Akbaba ile golü kaçırdı Galatasaray. Şut denedi daha doğrusu. Ya Emre Akbaba e, o bölgede. İki oyuncu aynı anda topa müdahale etti mesela. Orada Morutan korkak davrandı. Aslında Morutan'ın biraz da Galatasaray, e, henüz Galatasaray'ın ilk on bir seviyesinde olmadığını gösteren pozisyonda. Hani savunma yardımları gerçekten çok sıkıntı ki Fatih Hoca'nın da en büyük eleştirisi oydu. Savunmada duracağı yeri bilmiyor diyordu Morutan için. Hani kenardan gelen Arda zaten formasını içe, içine sokamıyor. Fizik kalitesiyle hiç artık süre bile almamalı bence Galatasaray'da. Bakalım, bir puan her şeye rağmen işte artık ne yazık ki bu cümleleri söylüyoruz. Küme düşme hattında e, Giresun'un, Rize'nin kaybettiği haftada kazançtır. Zaten Galatasaray'ın en temel sıkıntısı bir puan alabileceği çok maç maçı kaybetti. Hatay maçı, Kasımpaşa maçı iki bir iken penaltı verilmedi hatırlıyorum. Trabzonspor maçı her şeye rağmen bir bir bitebilirdi. Artık iç sahada kazanacak. Bunun başlangıcı da Kayserispor maçı olmalı. İşte Gomis'i, Pulgar'ı, Sacha Boey'u ilk on birde izleriz. E şimdilik bu kadar. Alanya deplasmanı her takım için zor. Farioli ile çok iyi enerjisi var Alanyaspor'un. Alanyaspor'da iyi bulduğumu söyleyeyim. Yani standart oynadılar. E, ort- ön liberoları Novais çok iyiydi orta sahada. E, keza ileri uçtaki Eduardo bir şekilde oyuncu buluyor. E, Galatasaray dediğim gibi Peña dışında övecek birinin ne yazık ki bulamıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese iyi haftalar.